Merhaba Trend Sektör izleyicilerimiz. Türkiye yolculuğumuz devam ederken bugün sizlere bereketli topraklarıyla Konya ilimizin Beyşehir'deyiz. Beyşehir böyle yerli yabancı birçok insan da aslında uğrak yeri, silah sanayinin aslında başkenti diyebiliriz. Ama ziraat da olmazsa olmaz. Bereketli bu toprakların verimliliğinin artması için işte yanımızda Hasan Bey var. Kendisi bir ziraat mühendisi. Neredeyiz? Servet Ziraat. Evet, şimdi bakalım bize neler aktaracak kendisi buradan.
Öncelikle hoş geldiniz Sinan Bey.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Şimdi okul hayatından sonra iş hayatı.
Aynen.
Öncelikle bu yeriniz, isminiz hayırlı olsun.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Allah utandırmasın diyelim.
Allah razı olsun.
Sizi bir tanıyalım kısaca.
Ben Hasan Topbaş. Ee, iki bin yirmi bir yılında üniversiteyi bitirdim. Ziraat Mühendisliğini.
Konya Selçuk okudunuz.
Konya Selçuklu'da. Bir ara boşluk oldu. Kendi çiftçilik işlerimiz var. Onlarla uğraştık. Ee, iki bin yirmi üçün Şubat ayında da burayı açtım.
Evet. Hayırlı olsun diyelim o zaman.
İşlerime devam ediyorum.
Peki nasıl gidiyor çalışmalar?
Ee, çalışmalar güzel gidiyor. Çiftçilerden dönüşler güzel.
Evet. Olumlu her şey.
Yani uygula-, uygulamalarımız olumlu yanıtlar veriyor.
Güzel.
Güzel yani her şey.
Şimdi uygulama sizde önemli. Hani buradaki sattığınız ürünleri sonuçta çiftçilere direkt e, ulaştırdığınız için onu nasıl ilerletiyorsunuz?
Aynen. Aynen.
Kendiniz mi önce bir denemeyle başlıyor bu süreç?
Aynen kendi arazilerimizde önce deniyoruz ürünleri.
Hı hı.
Hoşumuza giden ürünleri çiftçilere öneriyoruz. O şekilde devam ediyoruz.
E, sıvı ve katı değil mi sizdeki çalışmalar?
Aynen sıvı grup, toz gruplarımız var.
Toz grupları var. Neler var satışta? Biraz burayı bize anlatın. Şimdi değerli izleyicilerimiz görüntüleri izleyecek.
Satışlarımızda çiftçinin tohumundan en son hasadına kadar olan uygulamaların hepsinde beraberiz çiftçilerle zaten. Bütün ürünlerimiz var.
Bunları nereden nasıl temin ediyorsunuz?
Nereden nasıl temin ediyoruz? Bunların firmaları var. Her ürünün ayrı firması var. İthal gelenler var, yerli olanlar var.
Hı hı.
Onlar Antalya bölgesinden geliyor.
Antalya'dan geliyor, Konya'dan.
Aynen. Konya'dan geliyor.
Evet, farklı böyle coğrafyalardan e, sizin sürekli gelen toptancı bir grubunuz var.
Farklı yerlerden geliyor aynen. Aynen toptancı grubumuz var.
E, ürünleri alırken dikkat ettiğiniz unsurlar neler? Bunlar herhalde bakanlık onaylı ama böyle üzerlerinde herhangi bir...
Bakanlık onaylı içerik, içerik oranlarına bakarak alıyoruz.
Hı hı.
Yani onları deneyerek kendimiz hoşumuza gidenleri uygulattırıyoruz çiftçimize.
Peki bölgede ne çok yetişiyor? Çiftçiler neyle uğraşıyor?
Bizim bölgemizde en çok, e, çilek bayağı arttı bu ara.
Çilek.
Arpa, buğday, biraz şeker pancarı var.
Ha, tamam.
Elma falan öyle biraz var.
Biraz meyvecilik, biraz böyle karasal iklimde yetişen ürünler yoğun.
Biraz meyvecilik var aynen. Aynen. Aynen.
Karşılaştığınız sıkıntılar oluyor mu böyle? Mesela arazide.
Ee, bu yıl çok sıkıntı şeyle karşılaştık. Ee, fungisitlerle, mantar hastalıklarıyla.
Hı hı.
Böcekler de bu yıl bayağı çoktu arazimizde.
Bu neye bağlıyorsunuz bunu?
Havalar bu yıl çok kapalı gitti. Rutubetten, nemden dolayı böyle bir olaylar oldu.
Sıcaklığın yoğunluğu.
Sıcaklığın aynen.
Bu iklimle, değişiklikle ilgili hep gündeme geliyor. Konuşuyoruz ama Yani e, neye dikkat etmemiz gerekiyor? Çiftçiler mesela neye dikkat etsinler?
Çiftçiler neye dikkat etsinler? Anız yakmasınlar öncelikle, anızlarını yakmasınlar.
Hı hı.
Uygulamalarını organik ürünler kullanmaya dikkat etsinler. Kimyevi ürünlerden kaçınsınlar.
Evet.
Ee, bunlar doğallık, aynen öyle.
Doğallık. Doğru mu? Temel başlık bu.
Zamanında uygulama yapsınlar bütün ürünlere.
Siz mesela böyle bir çiftçimizin arazisine de gittiğinizde bir toprak analizi falan gerektiğinde nasıl bir laboratuvar desteği alıyorsunuz?
Aynen aynen. Konya'da bir firmamız var bu işi yapan büyük firma. Ona yolluyorum analizi, alacağım toprağı.
Hı hı.
Ona baktırıyoruz. Ona göre uygulama yapıyoruz.
Ona göre uygulamalar baş. Toprakta herhangi bir verimlilik düşük görürseniz nasıl bir destekler?
Aynen ona göre gübre veriyorum. Gübre veriyorsunuz ona göre.
Gübre mi veriyorsunuz? Tamam.
Mesela potasyum eksik çıkıyor, potasyum veriyoruz.
Hı hı.
Fosfor eksikliğinde fosfor veriyoruz öyle.
Bu şekilde ilerliyor.
Hangi bitkiyi ekecek, o hangi ürünü şeyi daha çok sever, vitamini, ona göre şeyler veriyoruz.
Ona göre bir reçete yapıyorsunuz.
Gübreler.
Doğru mu?
Aynen reçete yapıyoruz.
Ee, siz bu işin takibini de yapıyor musunuz satıştan sonra?
Aynen haftalık arazi kontrollerimiz var.
Gidiyorsunuz şöyle bir.
Benim firmalardan ziraat mühendisleri arkadaşlarım geliyor.
Tamam.
Onlarla beraber haftalık, haftada iki gün, üç gün arazi kontrolü.
Şöyle bir rut yapıyorsunuz yani arazi kontrolleri.
Aynen, <laughs> aynen. Çevre ilçelere Hüyük olsun, Şarkikaraağaç olsun, Derebucak olsun gidiyoruz.
Ha, onu soracaktım nerelere kadar gidiyorsunuz diye.
Aynen. <laughs>
Güzel. Yani şeyimiz geniş, coğrafya geniş.
Coğrafya geniş, aynen.
Böyle herkesin e, sağlıklı bir şekilde ürünlerini almak için siz diyorsunuz biz burada hazırız. Doğru mu?
Aynen öyle, aynen öyle.
Peki çiftçilerimiz bu tarz yerleri tercih ederken neye dikkat etsinler?
Bu tarz yerlere e, kaliteye dikkat etsinler ya.
Tamam. Belgeye, belge de önemli değil mi?
Fiyat, heh.
Sizde belgeler de var.
Aynen, belgeler de önemli. Aynen.
Sizin her şeyiniz onaylı sonuçta.
Aynen öyle.
Bunlara bir de aldıkları ürünün kalitesi. Doğru değil mi?
Kalitesi, aynen öyle.
Üzerlerindeki o şeyler var. Amblemler var. Çeşitli bildiri yazıları var.
Hı hı. Aynen.
Bunlara da dikkat etsinler diyelim.
Onlara da dikkat etsinler.
Peki sizi tercih eden çiftçilerimize bir teşekkürünüzle cümlelerinizi toplayalım. Neler söylemek istersiniz?
Neler söyleyelim?
Destek veriyorlar sonuçta size.
<laughs> Aynen, aynen.
Onlara siz de bir teşekkür edin.
Aynen. Ee, bütün çiftçilerime teşekkür ederim beni tercih ettikleri için.
Evet. İyi bir hizmet istiyorlarsa buraya da davet edelim.
<laughs> Aynen. <laughs> Aynen.
Doğru mu? Nereye? Servet Ziraat'a. Yeriniz nerede şöyle lokasyon olarak?
Lokasyon olarak nerede? Bahçelievler Mahallesi, Mevlana Caddesi, Kıvrak Çarşı geçer bu bölüm.
Hı hı. Camimiz.
Cami Müftü Mahallesi Camisi'nin karşısında.
Tamam. Bunun da karşısındayız. Size buradan rahatlıkla aynen total benzinliğimiz var.
Total Petrol, aynen.
Onun karşısında ulaşabilirler. Şimdi bakıyorum yeriniz gayet modern, şık. Bir de güzel, artık çağımızın gerektirdiği gibi ne varsa siz hepsini bulunduruyorsunuz burada. Doğru mu?
Aynen, aynen. Hepsi bulunuyor.
Mesela şarjlı artık sırt çantaları da dahil, ilaçlamada kullanılan her şey mevcut size.
Hı hı.
Doğru mu?
Aynen.
Peki size başarılar.
Sağ olun.
Ee, sizin sektörünüzle ilgili hizmet arayan bütün çiftçilerimize ben buraya davet ediyorum. İlerleyen zamanda farklı bir röportajda görüşmek dileğiyle.
İnşallah, inşallah.
Ağzınıza sağlık. Sağ olun.